Derler ki eğer doğru sözlerseniz bu belirttiğiniz süre vaat ne zamanmış? İşte biz de diyoruz 10 yıla kadar inşallah.
İnşallah.
1545 gibi de kıyamet kopacak diyoruz.
İnşallah.
İnşallah. Diyor ki Cenab-ı Allah, bu vaade inanmayanlar gerçekleştikten sonra mı ona iman edeceksiniz? Kıyamet koptuktan sonra mı iman edeceksiniz diyor Allah. Hemen şimdi mi? Oysa siz onun azabının erkence gelmesini istiyordunuz. Bu bir gerçek mi diye senden haber soracaklar. De ki evet, Rabbime andolsun şüphesiz gerçektir ve sizler aciz bırakacak değilsiniz. Sizler aciz bırakacak değilsiniz. 2004 tarihini veriyor. Bak diyorlar ki bu bir gerçek mi? İttihat-ı İslam, Türk İslam Birliği, Mehdi'nin çıkışı, İsa Mesih'in inişi. Bu bir gerçek mi? Diye senden haber soracaklar. De ki evet, Rabbime andolsun ki şüphesiz gerçektir ve sizler Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz. Durduramazsınız İttihat-ı İslam'ı, Türk İslam Birliği'ni. Tabi şerh olarak söylüyorum, ayeti
İnşallah.
yorum olarak.
İnşallah.